E, Şınavcı Ava ve Hüsnü Elvan'la
Baklava yapacağım arkadaşlar bugün. Onu hazırlıyorum.
şu an
Açıyorum balkonumda.
Dolayısıyla ben e,
Böyle göstereyim dedim. Uzun uzun gösteremeyeceğim arkadaşlar. Yorucu oluyor. Hem açıp da hem de yapmak. Şimdi parça parça göstereceğim size.
yirmi yıllık bir sorumluluğu var.
Yufkamı açıyorum. Böyle tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Devam ediyorum ben. Bu baklava, cevizli baklava. Şerbetini yaptım, hazırladım, soğuyor. İşte böyle balkonumda devam ediyorum ben işime. Akşam oluyor Antalya'da. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiler, selamlar sizlere. Yorulacağım ama güzel olacak galiba.
Vatandaşsınız, ben test yaptıracağım dediğinizde yapılmıyor. Yani bir kişiye test yapılıyorsanız belli kriterleri var.
Baklavamı yaptım arkadaşlar. Böyle kestim.
O algoritmaya uygunsanız yapılıyor. E şimdi bu bilimsel algoritmanın dışında A K P kongresine katılacak olmak P C R testi yaptırmak bile gerekmiyor.
Güzel. Kestim böyle. Şimdi yağını dökeceğim üzerine. Fırına vereceğim. Fırınımı ısıtmadım. Daha fırınımı ısıtacağım. Ve kızartacağım. Sonucu göstertirim size. Böyle arkadaşlar kıpkırmızı oldu. Öyle güzel pişiyor ki aklınız durur. Çok da güzel kabardı. Çok da güzel kızardı. Çok şükür. Emeğimi elime vermedi. Allah'ım çok şükür. Merhaba canlarım. Böyle akşam hazırlığı yaptım. Ee, Perşembeye misafirim var. Baklavamı yaptım. Pişirdim baklavamı. Çok da güzel kabardı, kızardı. Ee, duruşu nasıl bilmem ama çok şahane oldu. Önceden de kısır yapmıştım. Böyle baklava hamurumdan kalmıştı. Etleri pişirirken ızgarada onu da yaptım. Şimdi şey vereceğim arkadaşlar. Böyle şerbetini vereceğim. Ateşi çıktı. İlk ateşi çıktı. Şerbetini vereceğim. Böyle gezdireceğim. Sizin gözünüzün önünde. Hı hı. Çok güzel oldu canlarım. O kadar güzel oldu ki. Muhteşem pişti. Fırınım da çok güzel pişirdi sağ olsun. Şerbetim de tam güzel olmuş. Hmm. Her zamanki ölçümle yaptım şerbetini. Çok güzel oldu. O kadar güzel oldu ki. Çok şahane oldu. Böyle canlarım. Hı hı, şerbetini de verdim. Çekmesini bekleyeceğim artık. Biz acıktık artık. Biz yiyelim bunları. İşte öyle.
Benim adam bulguru yemekten saymaz. Onun için yanına biraz e, tavuk eti vardı. Onları ızgara yaptım. Size iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar. Bugün çok çalıştım. Artık dinlenme zamanı.
Yemekten saymaz.
Yoruldum arkadaşlar. Tamam.